Götürün, alın şunu.
Anne!
Merve!
Anne çok korktuk anne.
Mert! Anne? Tamam, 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 tamam. Geçti artık.
Tedbiri arttırın. Adamlar gece gündüz nöbet tutacak. Sinek dahi uçmayacak etrafta.
Anne gidelim buradan. Hemen gidelim. Ne olur hemen gidelim.
Ne zaman bitecek bu ameliyat?
Altı saat oldu.
Bir haber de yok.
Altı saat.
Tamam anladık, altı saat.
Başçavuş beni fena sıkıştırdı. Bugün sorguda.
Ha, sırasıydı.
Cemo abi şimdi katil mi oldu yani?
Evet öyle oldu.
Ne iyi adamdı Cemo abi.
Ya bir katille aynı evde yaşıyoruz, düşünebiliyor musun?
Onu sevmiştim.
Ben de sevmiştim ama gördük iç yüzünü. Uzak dur ondan, ne yapacağı belli olmaz.
Çay demleyin bize.
Baş üstüne.
Buyur ağam.
Açsan yiyecek bir şeyler hazırlasın.
Hayır değilim. Gecenin bu vakti birden aklına mı geldim?
Hep aklımdasın. Ama bırakmıyor.
Bırakmayan ne?
Zaman. Zaman ve her şey. Üstüme üstüme geliyor her şey.
Bu korumalar ne için?
Tedbir.
Neyin tedbiri? Reşo Ağa'yı vurdurtmuşsunuz ha? Bakma öyle, şehirde herkes bundan söz ediyor.
Başka ne diyorlar?
Sinirleneceksen konuşmayalım hiç.
Madem başladım bitir.
Vuran adamı jandarmaya teslim etmişsiniz ancak...
Ee, fena mı etmişiz?
O adamın işi değilmiş diyorlar.
Kim dedi?
Bizim üniversitede bir odacı var. Çay götürür getirir. Sizin adamın köyden kapı komşusu. Dedi ki bizim odacı bir defasına misafir gelmiş Rızalara. Kümesten bir tavuk çıkarmış.
Kesemedi. Sevabına ben kestim.
Ee?
Sonra düşündüm. Sen geldin aklıma.
Ben mi?
İnşallah dedim. İnşallah Cemo değildir.
İpek.
Yüzüme bakarken elleri titreyen o adam değildir. Ellerimi tutan elleri tertemizdir, kanlı değildir. Söyle Cemo. Bana o adam olmadığını söyle.
Hayır İpek. Hayır. Elbette ben değilim.
Babanızdan dört kurşun çıkardık. Biri hariç diğerlerini sağ yanına almış.
Eğer kurşunları soldan alsaydı, işlerinden birinin ana artere isabet etme ihtimali yüksekti.
Yaşayacak mı yaşamayacak mı onu söyleyin.
Yaşayacak ama bazı sorunları olacak.
Kurşunlardan birini çıkaramadık. Bel kemiğinde. Omuriliğe çok yakın.
Hassas bir nokta. Felç olma riski büyük.
Peki ne olacak?
Bir süre tekerlekli iskemle. Sonra koltuk değnekleri.
Eskisi gibi yürüyemeyecek.
Olmaz öyle şey. Babam buna dayanamaz. Kahrolur. Koskoca Reşo Ağa.
Hanımefendi sizi anlıyoruz ama kurşun bu. A'ya B'ye bakmaz. Biz elimizden geleni yaptık.
Ya sonra? İleride? Yani hiç mi?
Nasıl olur? Emin misin?
Eminim ağam. Hasta bakıcıyla konuştum. Dört kurşun çıkarmışlar. Biri de içeride kalmış. Gene de yaşıyor.
Allah kahretsin. İt canlı namussuz. Silahı boşalttım üstüne gene de gebermedi.
Dayanamayacağım artık.
Abla! Abla!
Ne olacak şimdi Zeyno Ana?
Bekleyeceğiz.
Neyi bekleyeceğiz? Neyi bekleyeceğiz Zeyno Ana? Doğru. Bekleyeceğiz çünkü atış sırası onlarda, ölme sırası da bizde. Ölümü bekleyeceğiz. Ölümü bekleyeceğiz değil mi Zeyno Ana? Ya çoluk çocuk demeden ölümü bekleyeceğiz.
Bizden korkuyorlar.
Korkarlar tabii. Ha bize yakın olmuşsun ha ölüme. Ne farkı var ki?
Anne gidelim buradan. Ne olursun gidelim. Durmayalım artık. Yeter ne olur gidelim.
Tamam sakin ol, sakin ol bir tanem. Sakin ol canım, sakin ol.
Kışlanın ardında redif sesi var, bakın çantasına.
Evet Zeliha. Ne kadar kalacak yoğun bakımda? Anladım. Beni boş ver. Bir gelişme olursa ara.
Sağ ol, ben hazırım.
Otursana, daha çayını içmedin. Sen biraz bekle.
Emredersiniz komutanım.
Bizim Harputlu. Bu türküyü sevdiğimi bilir. İzne gitmek istiyor, gönlümü yapacak kerata. Baban nasılmış?
Sakat kalacak.
Üzüldüm. İçer misin?
Tek tük. Kemal ve ben hep bunun için uğraştık. Böyle bir gün, böyle bir gece yaşanmasın diye.
İşin zor.
Farkındayım. Ama bunu hak etmedim. Cinayetle suçlanmayı hak etmedim ben. İster inan, ister inanma.
Kemal'le en son sen görüştün. Adam öldü. Aranızda kan davası vardı. Üstelik ihalede rakiptiniz. Aksini iddia ediyorsun ama kanıtın yok.
Biliyorum yok. Ama yalan söylemiyorum. Kemal'in ihale komisyonuna yazdığı yazıyı gözlerimle gördüm.
İyi de nerede o yazı?
Belki...
Belki ne?
Benzincide buluştuğumuzda bana öğleden sonra ya da en geç ertesi sabah yazıyı komisyona elden vereceğini söylemişti. Bu arada bir yere koyduysa...
Ön tahkikatı yaparken savcı Kemal Bey'in fabrikasına ve bürosuna baktı. Olsa görürdü.
Evine baktı mı?
Pekala, birini gönderir baktırırım. Umarım bir şey çıkar.
Umarım.
Biliyor musun? Ben çok katil gördüm.
Neden söyledim bunu?
Hiç.
Bakınca anlar mısın? Evet, bu katil olabilir ya da değildir diye.
Genellikle. Ama insanların gözleri delil yerine geçmez.
Ya şu içeride tuttuğun adam, babamı vuran adama benziyor mu? Ben artık yerime gideyim.
Asker.
Emret komutanım.
Teşekkürler.
Ne için?
Hiç.
Ha Arif. Şu Harputlu'nun izin dilekçesini getir de imzalayayım.
Emredersiniz komutanım.
Bir de santrali söyle Ender Başçavuş'unu bana bağlasın.
Emredersiniz komutanım.
Efer beni gurbetiye beke.